Selam, ben Mustafa Aslan. İyi ve güzel insanların kanalı, yani sizin kanalınız. Hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda oğlum Davut'un bir sorusu var. O soruya cevap vermeye çalışacağım. Ümit ediyorum tüm İslam alemine, Türk milletine benim kanaat olarak anlattığım bu şeylerin faydası olur. Hazırsanız buyurun başlayalım.
Anlamı Allah'ım biz yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senin için namaz kılar, sana secde ederiz diyor. Bizim din hocamızın anlattığına göre
Hı.
şeytanın da mele- yani meleklerin Allah'a secde etmelerini söylemiştir. Ama meleklerin Hazreti Adem'i yaratıldığında meleklerin ona secde etmesi gerektiğini söylemiştir Allah.
Oysa burada Allah'tan başkasına secde edilmez diyor. Niye melekler Adem'e secde ettiler diyorsun. Doğru mu?
Doğru.
He. Şimdi şöyle anlatayım sana oğlum. Allah-u Teala Bakara suresinin otuzuncu ayetinde başlayan ayetleriyle bize diyor ki, ben Rabbin meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi ile başlayan ayetler bu Bakara suresinde. Bakara suresinde Rab Allah melekleri topluyor ve diyor ki, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım, siz de ona secde edeceksiniz. Melekler de diyor ki, Rabbim biz seni hamd ile tesbih eder iken sen yeryüzünde kan dökecek, kan döken ve fesat çıkaran birini halife mi ilan edeceksin? Diyor. Orada Allah-u Teala meleklere diyor ki, siz hadi şunların isimleriyle birlikte bana haber verin. Melekler diyor ki, ya Rabbi biz senin bize bildirdiğin şeylerinden başka bir şey bilmeyiz. Bize sen ne öğretmişsen biz ancak onu biliriz. Adem'e diyor, ey Adem şunları bana isimleriyle say. Adem onları isimleriyle sayınca Allah-u Teala meleklere diyor ki, gördünüz mü? Şüphesiz ben göklerde ve yeryüzünde sizin bilmediğiniz şeyleri, hatta sizin gizlediğiniz ve içinizde tuttuğunuz, açığa çıkarttığınız şeyleri de bilirim demedim mi? Bunun üzerine melekler, ya Rabbi sen haklısın diyorlar ve Adem'e, Adem'in büyüklüğüne boyun eğiyorlar. Oradaki secde etmek, artı secde de etseler bir şey değişmez. Çünkü Meleklerin bir tek yaratılış gayesi var. Allah'ın emir ve nehilerine boyun eğmek. Şunu demek istiyorum. Dinle, diyanetle sorumlu olan, cennetle, cehennemle mükellef olan iki varlık var. İnsanlar ve cinler. Şimdi melekler cennetle, cehennemle mükellef değiller. Meleklerin bir dine iman etmeleri de gerekmiyor. Böyle bir olayları da yok. Melekler ne için yaratılmışlarsa o şeyi ifa ederler. Yanlış hatırlamıyorsam En'am seksen dörtteydi galiba. Buraya yazmadım da. Küllün yâmel an şakiletihi. Her kim ne için yaratılmışsa o şey ona kolay gelir ve o şeyi yaparlar. Meleklerin tek vazifesi Allah'ın memurlarıdır. Melekler dinle ve diyanetle mükellef değiller. Birincisi bu. Şimdi onlar dinle, diyanetle mükellef olmadıkları için onların secde etmesi de, başka bir iş yapması da Allah'ın emrine tutmaları anlamına geldiği için yine onlar Allah'a secde etmiş olurlar. Çünkü o Allah'ın emrini yapıyor melekler. Orada secde etmeyen kim?
Şey.
Şeytan. Pek çok insan şeytanı melek zannediyor. Hatta pek çok alim olduğu iddia edilen kişiler de şeytanı melek zannediyor. Oysa onlar Kur'an'dan habersiz insanlar. Pek çok tarikat şeyhinden de duydum ben. Kitaplarında okudum. Oysa bunlar yanılıyorlar. Çünkü melek asla ve şey, özür dilerim, şeytan asla ve asla melek değildir. Meleklerle birlikte aynı mekanlarda bulunmuştur ama melek değildir. Neden değildir? Kehf suresinde onun ifrit olduğu ve ifritin de ateşten yaratıldığı belirtiliyor. Yani şeytan ateşten yaratılmıştır cinler gibi diyor. Araf on ikincide de on ikinci ayette de şeytan diyor ki Allah'a, sen beni zaten dumansız bir ateşten yaratmıştın. Adem'i bir balçıktan, çamurdan yaratıyorsun diyor. Buradan da anlıyoruz ki melek e, zannedilen şeytan aslında cinni bir varlıktır. Cinlerden bir varlıktır. Dolayısıyla cinler dini emir ve nehirlere mükelleftirler. Yani cinler için bir dine iman etmek, Allah'a iman etmek, onun e, emir ve yasaklarına uymak, bir peygambere iman etmek, onun nehirlerine ve emirlerine uymak zorundadırlar. Melekler için böyle bir zorunluluk yok. Meleklerin bir görevi de Allah'tan aldıkları emir ve nehirleri peygambere, rasullere ile, iletmektir. Buradan da anlıyoruz ki şeytan bir e, melek değildir. Sadece yaptığı fazla ibadetlerden dolayı, nafile ibadetlerden dolayı derecesi yükselmiş. E, bazı kitaplarda yazdığına göre yedinci kat göğe kadar çıkmış. Hatta cennetin bekçiliği görevinde bulunmuştur. Sonra hasedi onu o makamından almış, bugünkü rezil ve süfli durumuna düşürmüştür. Peki işte Bakara suresi otuzuncu ayette Rabbin meleklere Adem'e secde etti, iblis istisna şeklindeki ayette onun bir melek olduğu düşünülebilir mi diye soracak olursan olmaz. Oradaki melek de şu anlama geliyor. Melik olarak bildiğimiz var ya, melik yani reis, başkan olarak bildiğimiz topluluk. Allah-u Teala zaten orada melekleri topladığında bütün melekleri toplamıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı güvenlik kabinesi topladığında kimi topluyor oğlum? Bütün orduyu mu topluyor? Ordu adına üç dört ordu komutanını, Genelkurmay Başkanını, işte Milli Savunma Bakanı'nı falan topluyor. Yani askerden sorumlu kişileri, melikleri, reisleri, başkanları topluyor. Orada da işte cinlerden sorumlu varlık şeytan olduğu için o da melik olarak orada. Oradaki o kelimeye, melek kelimesine melik olarak bakarsak, yani başkan anlamı verirsek her şey yerli yerine oturur. Melek olarak dersek işte böyle yanlış anlaşılmalara çıkıyor. Bunun için tercümeler çok önemli olur. Onun için her tercümeyi okumayacaksın. Kur'an'ı her tercüme ettiği söylenen, eline her geçen Kur'an mealini okumayacaksın. İmanlı kişilerin Kur'an mealini okuduğun zaman doğru yolu bulman daha kolay oluyor. Oradaki melek başkan anlamına geliyor. Şimdi o zaman düşünelim. Başkanlara Adem'in üstünlüğünü kabul edin dedi. Bütün yaratılmışların, mahlukatın başkanları, melikleri anlamındaki melekler secde ettiler. Cinlerin, ifritlerin başkanı anlamındaki melek, melek, şeytan müstesna. Buradan da anlıyoruz ki melekler Allah'ın emrine uydular, şeytan uymadı. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Zuhruf on dokuzda, Fatır birde ve En'am yüz yirmi dörtte meleklerin nasıl yaratıldığı, şeytanın nasıl yaratıldığını da rahatlıkla anlayabiliyoruz. Bir de Urve'den rivayet edilen Hazreti Ayşe hadisinde Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Allah Adem'i topraktan e, topraktan, şeytanı da e, yalın bir alevden, dumansız bir ateşten yaratmıştır diyor. Biz biliyoruz ki melekler nurani varlıklardır. Hiç nurani varlıklar İblis gibi karanlığı temsil eden biriyle aynı soydan olabilirler mi? Artı bir şey daha biliyoruz. Ee, şeytanın zürriyeti var.
Şeytanı ne diyor? Kehf suresi ellide onu ve zürriyetini, şeytanı ve zürriyetini dostlar mı edindiniz? Demek ki şeytan üreyebiliyor. Erkeği ve dişisi var. Meleklerin erkeği ve dişisi de yok. Dolayısıyla şunu kesinlikle diyoruz ki melek olarak bildiğimiz varlıklar farklı bir varlıklardır. Şeytan asla ve asla meleklerle aynı kategoride bir varlık değildir.
E, o zaman melikler yani melekler dinle mükellef olmayanlar geldiğinde şeytan dinle mükellef ama onun Adem'e secde etmemesi gerekiyordu. Etmedi de.
Hayır işte e, melekler dinle mükellef değiller ama Allah'ın emrini her ne emir verirse versin onu yerine getirmek zorundalar. Şeytan oradaki başkan olan şeytana da şunu diyor. Adem'i Allah neden yarattı? Nurundan yarattı. Onu ben yarattım ve sana emir veriyorum. Onun taşıdığı o Muhammedi Nur'a sen e, secde edeceksin. Onun sahibi de benim. Yani bana secde edeceksin demek istiyor aslında Allah-u Teala. Orada şu şeytanın kafasına takılıyor. Ben ona secde edersem onun üstünlüğünü görmüş olurum. Oysa hep kendini üstün görüyordu. En üstün benim diyordu. Ve melek sıfırdan başlayıp ta cennetin bekçiliğine giden bir serüveni var. Yedinci kat göğe çıkma serüveni var. Bundan dolayı kendine acayip bir üstünlük koymuştu. Beynine öyle bir üstünlük yerleştirmişti. Orada şununla muhatap oldu. Allah'ın emriyle muhatap oldu. Bana secde et dedi. Allah'ın emrine uymadı. Bu kadar basit. Secde et emrini kim veriyor? Allah veriyor. Bana secde edeceksiniz emrini kim veriyor? Allah veriyor. Adem'e secde edeceksiniz emrini kim veriyor?
Allah.
Secdeden murat Allah'ın emrini yerine getirmek değil mi? O halde Adem'e secdeden hangi secdeyi yapmış olur? Allah'ın emrini yerine getirme secdesini yapmış olur. Secdede nedir? Ey Allah'ım sen büyüksün diye biz secdeye varıyoruz değil mi? Allah'ı ululamış oluyoruz. Onun kudretini yüceltmiş oluyoruz. Onu takdis etmiş oluyoruz. Onu tesbih etmiş oluyoruz. E, emirdeki olay da bu. Secde eden emrindeki olay da bu. O halde Allah ne, ne yapmış oldu? Secde edenle etmeyenleri ayırmış oldu. Şeytan bundan dolayı kafirlerden oldu. Allah'ın aba vestekbara ve kûnü minel kafirin. Büyüklendi, kendini çok çok büyük gördü, kibre kapıldı ve küfredenlerden, kafirlerden oldu. Melekler asla bu işi yapmazlar. Orada meleklerin itiraz ettiği bir şey var. Ya Rabbi diyor, biz seni hamd ile tesbih ederken sen yeryüzünde bir bozgunculuk yapan halife mi yaratacaksın? Halifenin bir anlamı da şu oğlum. Halife arkadan gelen demektir.
Şimdi eğer bu anlamına bakarsak yeryüzünde halife demek Adem'den önce bir Adem'in olduğu anlamına da gelir. Yani o zaman ben de şunu derim. Adem'den önce bu yeryüzünde Adem'in yaşamasını sağlayacak ortamı temin edebilmek için Adem benzeri varlıklar vardı. Melekler o varlıkları görüyordu. Şekli Adem şeklinde. Yani insan şeklinde. O varlıklar yeryüzünde bozgunculuk yapıyor, fitne yapıyor, her türlü günah işliyor ve kan döküyorlardı. Melekler bunu görüyorlar, biliyorlardı. Adem'i de aynı şekilde görüp de halife deyince, halife ardıl demektir. Sonradan gelen demektir. Onu da bozgunculuk yapacak, kan dökecek e, bir varlık olarak tahayyül ettiler. Düşündüler ve Allah'a Teala'ya sordular. Ya Rabbi, o yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk yapacak birini mi halife edeceksin? Şüphesiz ben sizin bilmediklerinizi bilirim deyip ilk başta anlattığımız isimleri say emirlerine muhatap olunca melekler anladılar ki bu Adem, yani bizim atamız olan Adem, yeryüzünde bozgunculuk dökecek, kan çıkartan o Ademlerden, o insansılardan değil. Bu başka bir Adem. Onun için de onlar memnuniyetle secde ettiler. Yani bizden evvel yeryüzünde insansız şekillerde yaşayan varlıklar vardı ve bu varlıklar yeryüzünde kan döküyorlardı. Şimdi buradan anlayacağımız şey şu. Adem'den önce dünyada yaşayan insana benzeyen varlıklar vardı. Melekler nurani varlıklardır. İnsan topraktan yaratılmıştır. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Bunların hepsi farklı farklı varlıklardır. Melekler dinle, diyanetle, cennetle, cehennemle mükellef değiller. Allah ne emir verdi, iyi ya da kötü, o onu yapar. Cennetle, dinle mükellef olan varlık sadece insanlar ve cinlerdir. Anlatabildim mi oğlum? Onun için orada meleklerin secde etmesi, yani melek, yani meliklerin, sorumluların, başkanların secde etmesi gerekiyordu. Yani neyi? Allah'ın emrine boyun eğmeleri gerekiyordu. Allah diyor ki ona secde edin. Yani ben onu sizden üstün kıldım. Melekler secde ettiler. Adem'in üstünlüğünü kabul ettiler. Cin, o cin tayfesinden olan şey, şeytan onu kabul etmedi. Cinler ve insanlar cennetle cehennemle mükellefler. İman edenler cennete, etmeyenler cehenneme gidecek. Melekler cennete ya da cehenneme gitmeyecek. Çünkü cehennemde de görevli melekler var. Cennette de görevli melekler var. Bunlar görevli, memur. Meleğe bu anlamda bakıyoruz. İnsana o anlamda bakıyoruz. Tamam mı evladım? Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Mustafa Aslan.